Merhaba çocuklar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Mini Star Kids'te yepyeni bir derse karşınızdayız. Bugün dersimize bizimle birlikte oyun oynamak için kelebek gelmedi. Çünkü bugün dersin çok farklı bir oyunu var. Dersimize küçük bir yaprak üfleyerek başlayacağız. Ama bu yaprağın bizi nereye götüreceğini ve uçtuğu zaman nereye düşeceğini sizinle birlikte öğreneceğiz. Herkes ellerini kocaman açsın benimle birlikte. Ve sanki elinin içinde kocaman bir yaprak varmış gibi hayal etsin. Bakışlarını avucunun ortasına getir ve avucunun içinde güzel mi güzel bir yaprak hayal etmeni istiyorum senden. Bakışların her zaman elinin içinde olsun ve hayal ettiğin yaprağın büyük mü, küçük mü, sarı mı, yeşil mi, belki kırmızı mı olduğunu hayal edebilirsin. Damarlarını görebiliyorsan belki onları görmeye çalışabilirsin. Belki avucundaki yaprağın kokusu burnuna geliyor olabilir. Belki de avucundaki bu küçük yaprağın parmaklarına ve eline değdiği yerleri hissediyor olabilirsin. Bakışların avucunda kalsın ve avucundaki bu güzel yaprağı hayal etmeye devam et. Ve şimdi kafanı yavaşça kaldır, bana doğru bak. Çünkü yaprağımızı üfleme zamanı. Yaprağımızı çok güçlü bir şekilde üfleyeceğiz ve yaprağımız uçacak, uçacak ve konduğu yer bizi götürmek istediği yer olacak. Aynı kelebekle oynadığımız oyun gibi. Hadi herkes hep birlikte burnundan nefes alsın ve avucuna doğru üflesin. Eyvah! Yaprağımız uçmadı. Hadi bir kez daha deneyelim. Al burnundan nefes. Üfle. Arkadaşlar, yaprağımız uçmuyor. Biraz daha hızlı üflemeniz lazım. Hadi hep birlikte son bir kez. Burnundan nefes al. Ağzından ver. Bakın. Ta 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 ta. Yaprağımız uçuyor ve yavaş yavaş Hah, düştü. Herkes nereye düştüğünü görebiliyor mu? Elini koy bakalım gözlerinin üstüne, bir bak bakalım etrafa, yaprağımız nereye düştü? Aa, ben gördüm. Yaprağımız upuzun bir derenin kenarına düşmüş.
Daha önce aranızda hiç dereye gidenler var mı? Ben gittim ve dereleri çok severim. İçinde bir sürü hayvan yaşar. Bazen ördekler yüzerler, bazen de kurbağalar zıplarlar. Ben bu dere kenarına gidip o uçan küçük yaprağımızı yakalamak istiyorum. Herkes benimle birlikte dere kenarına gitmeye hazırsa başlasın yoga zamanı. Evet çocuklar, dere kenarına geldik ama önce birazcık dere kenarında sizinle birlikte yürümek istiyorum. Bunun için herkes önce parmaklarının ucunda yükselerek yürümeye başlasın. Yürü, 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 yürü. Ve şimdi topuklarımızla yürüyoruz. Ta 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 tam, topuklarımda. Yürü yürü, olduğun yerde de yürüyebilirsin. İleri geriye de yürüyebilirsin. Ve şimdi son olarak ayaklarımızın yanlarıyla basarak yürüyeceğiz. Evet, bu biraz zor ama hepimiz için çok eğlenceli olacağına eminim. Yürümeye devam. Ve geldik. Derenin kenarındayız. Ve bu derenin kenarında ben ilk olarak çok güzel bir helikopter böceği gördüm. Daha önce hiç helikopter böceği gördünüz mü bilmiyorum ama derenin üstünde suyun tam yüzeyinde yüzüyor ve aslında yüzüyormuş gibi görünse de kanatlarıyla uçuyor. Aynen böyle. Herkes yüzüstü yatsın. Kollarını ileriye doğru uzatsın ve kanatlarını çırpmak için hem ayaklarını hem de kollarını çırpsın bakalım. Evet, helikopter böceğimiz aynı böyle uçuyor. Pır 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 pır. Ve bıraksın. Şimdi sadece ayaklarımızla yapacağız. Hazır mısınız? Ama bunun için ellerinizi koyun bakalım göğsünüzün yanına. Süpersiniz. Birazcık gövdemizi yukarıya kaldırıyoruz ve bacaklarımızla uçmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Pır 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 pır. Ve bıraktım. Helikopter böceğine merhaba dediğimize göre yürümeye devam edelim mi? Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Bu derenin üstünde kocaman bir köprü var. Ben bu köprünün üstünden geçmeden önce bu köprüyü size göstermek istiyorum. Herkes ellerini ve ayaklarını çıkartsın. Parmaklarını ayaklarına doğru bakabilir. Ben üç dediğimde babamı yukarıya doğru kaldırıp kocaman bir köprü yapacağım. Ters masa hareketimiz. bir, iki, üç. Ta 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 tam. İşte köprümüz. Şimdi bu köprünün üstünden sizinle birlikte geçme zamanı. Köprünün üstünden geçmek için bir kuralımız var. Dizlerimizi olabildiğince kendimize doğru çekeceğiz. Çek bakalım dizleri. Hop, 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 hop. Hızlanmaya ne dersiniz? Hızlan. Hop, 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 hop ve dur. Köprünün ucuna geldik.
Size bir şey söyleyeceğim. Ben köprünün ucunda çok tatlı bir ne gördüm biliyor musunuz? Nilüfer çiçeği. Evet, derelerin üstünde suda yaşayan ve suyun üstünde büyüyen çiçekler vardır. Biz bunların adına nilüfer çiçeği diyoruz. Nilüfer çiçekleri suyun üstünde yüzerken aynen şu şekilde görünürler. Kelebek pozunda yaptığımız gibi ayak tabanlarını birleştiriyorsun. Aynı bir kelebek gibi bacaklarını yanlara açıyorsun. Ama size söylediğimi hatırlıyor musunuz? Nilüfer çiçeği suyun üstünde yüzer. Bir nilüfer çiçeği gibi suyun üstüne hop yatıyorsun. Kollarını yanlara doğru açabilirsin. Avuçların gökyüzünü göstersin. Ve bu küçük nilüfer çiçeği suyun içerisinde derenin akışıyla birlikte bir sağa bir sola hareket ediyor. Bunun için dizlerini kendine doğru çek, onlara kocaman sarıl. Ve derenin üstünde hareket eden nilüfer çiçeği gibi bir sağa sallan, bir sola. Bir sağa sallan, bir sola. Evet. Süpersin. Ve istediğin bir tarafa dönüp yavaşça kalk bakalım. İşte geldik. Bu nilüfer çiçeğini gördük ve çok da güzel suyun üstünde yüzüyordu. Ama size bir sorum daha var. Derenin üstünde yüzen, büyüyen başka bitkiler de var. Onları gördünüz mü? Böyle sazlık gibi uzun uzun bitkiler. Evet, görenler olmuş. Hadi bir de onlara merhaba diyelim. Bunun için herkes bir bağdaşta otursun. Dağ duruşuna gelmek için kollarını yukarıya doğru kaldırsın. Ve bu uzun bitkiler o kadar çok gökyüzüne doğru uzuyorlar ki herkes elleriyle yukarıya doğru uzasın, uzasın, uzasın. Ve bir rüzgar çıktığında bu bitkiler bir sağa, bir sola sallanıyorlar. Bir sağa, bir sola. Bazen suya doğru düşüyor olabilirler. Bazen de diğer tarafa düşüyor olabilirler. Hadi herkes bu bitkiler gibi bir sağa bir sola sallansın. Çok hızlı bir rüzgar çıktı. Sallanın. Ve rüzgar yavaşladı. Ve rüzgar durdu. Bütün bitkiler gökyüzüne doğru büyümeye ve uzanmaya devam etsin. Ve yavaşça kollarını indir. Çocuklar, size bir şey söyleyeceğim. Ben bu derenin etrafında yürümekten birazcık yoruldum. Ve su o kadar güzel ki buz gibi ve çok serinletiyor. O yüzden birazcık yüzmek istiyorum. Siz de benimle birlikte yüzmek ister misiniz? Hadi herkes sırt üstü yatsın bu güzel derede yüzmek için.
Ve önce kollarımızı vücudumuzun yanına bırakalım. Önce kollarımızla yüzmek için kollarını hop arkaya doğru gönder. Öne doğru al. Arkaya doğru gönder. Öne doğru al. Bir kez daha arkaya doğru gönder. Öne doğru al. Süpersiniz. Şimdi bacaklarımızla yapacağız. Hop, bacaklarını yukarıya kaldır. Aşağı indir. Hop, yukarıya kaldır. Aşağı indir. Süpersiniz. Şimdi biraz daha zor bir görev geliyor. Hazır mısınız? Sağ elinizi ve sağ kolunuzu, sağ bacağınızı pardon ve sağ kolunuzu aynı anda kaldır. Hop indir. Şimdi sol. Kaldır. Hop indir. Süpersiniz. Bir kez daha sağ. İndir. Solu kaldır. İndir. Biraz daha hızlı yüzmek isteyenleri duyar gibiyim. Bunun için dizlerini çek bakalım kendine ve bisiklet sürermiş gibi yüzmeye başla derenin içinde. İstersen kollarını kullanabilirsin. Kullan, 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 kullan. Aynı bir ahtapot gibi. Ve bırak. Herkes yavaşça yandan dönsün. Oh, süpersiniz. Yüzmek birazcık yordu. Ama ben yüzerken derenin kenarında çok tatlı bir kurbağa gördüm. Yalnız aklımı karıştıran bir şey oldu. Bu küçük kurbağa oradaki yaprakların üstüne minik minik yumurtalar bırakmıştı. Ve sonra o yumurtaların içinden çok küçük balık gibi şeylerin çıktığını gördüm. Acaba kurbağalar aynı kelebekler gibi önce başka bir canlı olup sonra mı kurbağaya dönüşüyorlar diye düşündüm. Bu sorunun cevabını bilen var mı? Hah! Gerçekten mi? Nasıl kelebekler önce tırtıl sonra kelebek oluyorsa kurbağalar da önce küçük iri başlar sonra kurbağalar oluyormuş. Sizlerden birisi söyledi. Ama ben nasıl göründüklerini çok merak ediyorum. Gidip onların yanına inceleyelim mi? Olur, süpersiniz. O zaman küçük kurbağanın küçük yumurtalarını ve iri başlarını görmek için hadi herkes benimle birlikte son bir kez yürüsün. Bu sefer yürürken farklı bir şey yapacağız. Topuklar kalçaya değecek. Hazır mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hızlanın. Pat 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 pat. Dur.
Küçük yumurtaları gördünüz mü? Bakın aynen böyle görünüyorlar. Herkes otursun, dizlerini kendine çeksin, sarılsın dizlerine. Küçücük bir yumurta olun. Evet, süpersiniz. Ve bu küçük yumurtalar geriye doğru düşecekler. Neden biliyor musunuz? Çünkü birazdan çatlayıp içinden küçük iri başlar çıkacak. Hadi herkes geriye doğru hop yuvarlansın. Süpersiniz. Ve şimdi yumurtaları çatlatmak için önce kollar çatır, diğer kol çatır, bacaklar çatır, diğer bacak çatır, çatır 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 çatır, hop. Küçük iri başlar. Yumurtaların içinden çıktınız mı? Bu küçük iri başlar nasıl görünüyorlar biliyor musunuz? Herkes yan yatsın, kolları yukarıda. Avuçlarını birleştirsin. Bacaklarını da çeksin kendine. Bu küçük iri başlar işte aynen böyle görünüyorlar. Süpersiniz. Ve iri başlar yavaş yavaş büyürken bacaklarını uzatıyorlar. Ellerinden destek alıyorlar. Kalkıp bir kurbağa gibi duruyorlar. Evet, herkes güzel bir kurbağa oldu mu? Süpersiniz. Yumurtanın içinden çıkan bu küçük iri başlar zamanla yemeklerini yiyip büyüyüp kocaman birer kurbağa oldular. Ve bu güzel kurbağalar sizce nasıl ses çıkarıyorlar? Evet, bırak diye. Peki bunu yaparken bir şey daha yapıyorlar. Evet, zıplıyorlar. Hazır mısınız? Hep birlikte önce zıplayacağız, sonra vırak diye sesleneceğiz. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Vırak. Bir, iki, üç. Vırak. Hadi son bir kez. Bütün orman duysun sesimizi. Bir, iki, üç. Vırak. Süpersiniz arkadaşlar. Bu güzel kurbağanın ağzında dersin ilk başında üflediğimiz ne var? Evet, yaprağımız var. Hadi herkes o yaprağı alsın. Ve yaprağını güzelce göğsünün üstüne koyup biraz dinlenmeye geçsin. Sırt üstü yatıyorum. Ellerim göbeğimin üstünde ve gözlerim kapalı. Sizden dersin başında üflediğiniz o küçük yaprağı hayal etmenizi istiyorum. Rengi, dokusu, kokusu, büyüklüğü tam da sizin hayal ettiğiniz gibi. Ve bu küçük yaprak aynı sizin üflediğinizdeki gibi şu anda da kurbağanın onu üflemesiyle birlikte bedeninizin üstünde dolanıyor.
Küçük yaprak bedeninizin üstünde uçuyor, uçuyor ve alnınıza konuyor. Herkes elini alnına koysun. Ve bu küçük yaprak alnınızı sıcacık ve yumuşacık yapıyor. Sonra bu güzel yaprak uçuyor, uçuyor ve burnunuza konuyor. Herkes elini burnuna koysun. Burnunuzu da sıcacık ve yumuşacık yapıyor. Bu güzel yaprak uçuyor, uçuyor ve boğazınıza konuyor. Eller boğazda. Boğazınızı da yumuşacık ve sıcacık yapıyor. Eller göğüste. Bu yaprak göğsünüzde sıcacık ve yumuşacık yapıyor. Eller göbekte. Göbeğinize konan yaprak göbeğinizde sıcacık ve yumuşacık yapıyor. Ve eller bacaklarda. Bacaklarınıza konan bu yaprak bacaklarınızda sıcacık ve yumuşacık yaptıktan sonra uçup gidiyor. Hoşça kal yaprak. Ve siz de yaprağın bu yumuşacık yapa-, yaptığı bedeninizle birlikte kollarınızla kendinize kocaman bir sarılıyorsunuz. Ve benden sonra tekrar ediyorsunuz. Ben çok huzurluyum. Ben çok mutluyum. Ben çok şanslıyım. Ben çok sağlıklıyım. Kendime güveniyorum. Ve yavaşça dizlerinizi kendinize çekiyorsunuz. Bir taraftan dönüp rahat bir bağdaşa geliyorsunuz. Ve bu güzel derste bize katılan kurbağa, tüm hayvanlar, bitkiler ve kendinize teşekkür etmek için ellerinizi birleştiriyorsunuz ortada. Ve gizli yoga kodumuzu eğer hatırlıyorsanız Namaste. Hep birlikte söylüyoruz. Ben üç deyince bir, iki, üç. Namaste. Teşekkür ederim çocuklar bu derse katıldığınız için. Bir sonraki derste belki yaprakla belki de kurbağa ile birlikte buluşmak için görüşmek üzere.